Hay be! Yüz liraya cillop gibi telefon aldım ha. Allah razı olsun mali şubeden komiser Niyazi abiye. <laughs> Tabii öyle biri varsa.
Buyur abla.
Dilkopat Kamilesi değil mi bu ya?
Ay, pek de benziyormuş ha Giuseppe Maldini'ye. Ne kadar bu?
Abla iki yüz euro ama sana dört yüz liraya bırakayım, o da seri son diye vallahi.
Ay ne seri sonusu be? Allah Allah. Hayret bir şey yani, çakma çantanın seri sonusu mu olur yani? O kadar da deli miyim ben?
Abla çakma olduğuna bakma, aynı kalitedir. Bugün git orijinali beş bin liradan aşağı bulamazsın.
Ay şekerim yani orijinalini bulsan beş bin liraya falan da bulamazsın da işte hiçbir mağazada kalmamış. Ben de o yüzden geldim böyle çakmalara. Ay neyse yani o kadar varoş değilim. Allah'ımıza bin şükür.
Estağfurullah abla. Zaten orijinali varken çakmasını alacak biri gibi durmuyorsun yani.
Neyse neyse hadi sen ver şunu bana bakayım. Ama bak ben buraya gelmedim, sen beni görmedin ha. Haberin olsun.
Ayıp ettin abla.
Bu arada abla mapla da deme yani, babam yaşında herifsin ya.
Ay Dilkopat Kamilesi var. Demek çakma çanta alıyorsun ha?
Bravo şeker.
Ay bu tarihi anı belgelediğime göre yarından itibaren gelsin şantaj, gitsin montaj, şantaj montaj, şantaj montaj. Ha!
Ay şimdi inanmıyorum yani bu böyle orijinal, böyle Giuseppe Maldini yani.
Ay yok çakma yani, orijinalliğinden şüphem var.
E hani hiçbir mağazada yoktu bu?
Üf, kızım Fransa'dan helikopterle getirdim, parayı kıydım işte.
Dilkopat, gelsene kız, sana bir şey göstereceğim.
Bana bak sapık, yaklaşma. Yemin ediyorum saçını başını yolarım ha. Şimdi tehirciliğe mi başladın sen ya? Tehir değil, teşhir. Aman ne tene be. Üf, e, git uzaklaş. Vallahi bak her sapık var diye bağırma. Ha yok, illa bir şey göstereceğim diyorsan git varoş arkadaşlarına göster şekerim.
İyi, tamam. Ben de gider varoş arkadaşlarıma gösteririm. Dün Tahtakale'den çakma çanta satın alırken çektiğim fotoğrafı. Hmm.
Ay, ne dedi şey... Kız, kızlar siz gidin, şuna gösterecekmiş ben bir bakayım.
Kızım deli misin sen? Ay muhatap olmasana şunu ya.
Kızlar, kızlar. Arkadaşınız görmek istiyor. Ben de ona göstereceğim. Hadi.
Siz gidin, ben geliyorum hemen, gidin gidin.
Hadi.
Bana bak salak. Ne fotoğrafı çabuk söyle. Göster. A- ayrıca da ben sana şimdiden peşin peşin söyleyeyim yani. Hayatta öyle çakma çanta almam. Hayatta da kullanmam yani.
Allah'ım yarabbim ya. O zaman haberin olsun Dilkabakçığım. Sen küçükken bıyaklamana dayanamayıp evden kaçan ikiz kız kardeşini buldum. <laughs> Bak bu fotoğraftaki sana o kadar çok benziyor ki.
Ay bu ne ya? Ay sapık. Ay şimdi de sen beni mi takip ediyorsun pis casus?
Aa Dilkabakçığım, çok yanlış yere odaklanıyorsun. Burada senin düşünmen gereken acaba bu fotoğrafları başkası görmesin diye ne yapabilirim diyor olman lazım.
Sen beni şantajla mı tehdit ediyorsun? Ha?
Hmm, bir düşüneyim bakayım. Evet. Sana şantaj yapıyorum. Ee, şantaj yaptığıma göre de montaj yapmam çok yakındır. <laughs>
Tamam gerizekalı. Ne istiyorsun, kaç para söyle.
Aa, Dikovat'cığım sen beni çok yanlış tanımışsın. Sence ben arkadaşlarına para karşılığı şantaj yapacak bir insan mıyım?
Evet.
Aslına bakarsın evet. Doğru söylüyorsun. Yaparım tabii. Ama bu sefer durum çok farklı. Bu fotoğrafların aramızda kalmasını istiyorsan benimle bir hafta sevgili olacaksın.
Ay benim Brad Pitt bakışlı, George Clooney gülüşlü arkadaşım benim. Bak ben ne diyeceğim. Yani diyorum ki ben, e, şimdi mesela bu çantanın orijinal fiyatı kadar bir para sana versem, sen de bunun karşılığında bu sevgili muhabbetlerinden böyle bir anda kurtuluversen, ha? Hani böyle o fotoğrafları da atsan, silsen.
Mersi Dilkovat'cığım, başka şantajlara kısmetse. Şimdiki şantajımı manevi hazzıma ayırıyorum. Ya benimle bir hafta sevgili olursun ya da madara. Kız, baksana bana ha? Brad Pitt bakışlı, Clooney gülüşlü sevgilin olacak ha?
Allah'ım yarabbim ya, hala sevgili diyor ya, çıldırtacak bu adam beni. Of! Şimdi Orçocuğum, ben senin blöfünü görüyorum ve bunu yemiyorum. Seninle sevgili falan olmayı da kabul etmiyorum.
İyi tamam, sen bilirsin, ben de giderim. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ya bu cep telefonlarındaki fotoğrafı akıllı tahtaya atmak için bir ara kablo gerekiyordu değil mi? Yoksa biz onu wireless'tan yapabiliyor muyduk ya? Aman boş ver canım, olmadı dev bir afiş bastırırım, okulun girişine yapıştırırım. Herkes görür. Altına da benim adım Damla, çantamda çakma yazarım. <laughs>
Ya aa, tamam kuş beyinli ya. Ya, ya tamam kabul ediyorum ya.
Aa, sihirli kelimeyi duymadım.
Tamam kuş beyinli. Kabul ediyorum. Ya lütfen.
Aa, o değil. Öbür sihirli kelime. Ben senin neyim mi?
Ya, Allah'ım yarabbim yani dilimin ucuna gelmez ki o kelime. Allah'cığım yarabbicim neler yaptırıyorsun bana ya.
Ha? Ne, ne o da? Ne o da? Ne diyor?
Ee, tamam kabul ediyorum. Ee, senin sevgilinim ben artık. Aşkı toşkom.
Hay be! O zaman ver bakayım bir öpücük ver hadi. Hmm.
Bana bak alıp alabileceğin en fazla budur ha. O da sadece bir haftalığına.
Tamam bir haftalığına söz hadi ver.
Bak yemin et.
Memelerini görmek kısmet olmasın.
Şimdi buradan saçını başını yolacağım geri zekalı.
Vay, step by step diyorsun ha. Olur, tamam. Ver bakayım. Hmm, ne bu?
Ay. Ay, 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 ay.
Arkadaş nereye gidiyorsun?
Nereye olacak be? Dezenfekte olmaya.
Şey hazır gitmişken çilekli rujundan da sürer misin? Canım felaket çilek çekti de.
Zıkkım çeksin canın zıkkım. Gerizekalı.
Ay be! Ya ne demiş Orhan Pamuk Kamil'i? Bir fotoğraf çektim, dünyam değişti. Hem sevgilim oldu hem de Alice çatır çatır hırsından çatladı. <laughs> Hay be! Ulan iyi ki bu telefonu almışım ha. Bak git. Ne yapıyorsun ha? Lan Kamil ne yapıyorsun? Allah! Gitti telefon. Ulan bir de çizgi filmlerdeki videosundan dozer geçseydi de tam olurdu ha. Allah! Gitti telefon gitti. Gitti telefon. Allah gitti telefon ya. İçindeki fotoğraflar da gitti. Bütün hepsi gitti ya. Ama giy kapat telefonun krallığını bilmiyor ki. Ne biçim telefonmuş lan bu da?